İncir ağacından bahsetmeyi unuttu, onu da ben toparlayayım. Kocaman bir incir ağacı vardı. Türbe çöktü çökecekti adeta. Dedik ya, yok olmaktan kurtuldu adeta. O yüzden emeği geçen tüm İ B B Miras ekibine bir kez daha teşekkür ediyor ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi mikrofonumuzu arz ediyor. Sayın Başkanım buyurun.
Evet, İstanbul gerçekten büyüleyici bir şehir. İnsan böyle bir şehirde, böyle bir zenginlik ve böyle bir kültürel varlığın içerisinde yaşamanın, ona hizmet etmenin büyük bir onuru ve gururunu hissediyor, yaşıyor. Ee, belki bazı dünyaya mal olmuş, dünyaca bilinen çok özel tarihi eserlerimiz de var ki daha yeni İstanbul'un önemli yeri olan Yerebatan Sarnıcı'nın restorasyon sonrası açılışını yaptık. Ancak yüzyıllarca İstanbul'a hizmet etmiş çok özel şahsiyetlerin, insanların burada izinin olduğu, hele hele bizim tarihimizin İstanbul'daki bölümüyle, yani fetih sonrası ve hatta fetih öncesi bölümüyle çok özel şahsiyetlerin bu topraklarda iyi ilişkilerin kurulmasına, iyi diyalogların kurulmasına, hangi inançta olursa olsun, hangi yaşam biçimiyle yaşıyor olursa olsun, onlarla o kültürel geçişkenliğin sağlanmasında, aynı zamanda bizim hem inancımızın, hem kültürümüzün, hem yaşam biçimimizin gerçekten iyi örneklerini hem ilmiyle hem yaşam biçimiyle topluma geçirmesiyle bilinen güzel insanların özel mekanları, özel anları, özel anıları var bu şehir içerisinde. O bakımdan biz ayrı bir arayış içerisindeyiz bu şehirde yol arkadaşlarımla. Çok e, özel çalışmalar yürütüyorlar. Hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Bazen özel anları diyorum ve anıları diyorum ya, öyle bir yere giriyoruz, öyle sokağın içinde öyle bir mekanla karşı karşıya kalıyoruz ki hem şaşırıyoruz hem üzülüyoruz. Bu bazen Fatih'te, bazen Üsküdar'da, bazen Beyoğlu'nda, bazen diğer semtlerimizde karşımıza çıkabiliyor. Bu hassas ve titiz çalışmayla yürüttüğümüz hizmetlerimizde Ve ortaya koyduğumuz sorumluluk bilinciyle bin iki yüz tarihi eserin bakımını, onarımını düzenli bir şekilde yönetiyoruz. Onlarca yapının restorasyonunu bitirdik ve kırk büyük eserin de restorasyonunu şu anda devam ettiriyoruz. Bence uzun yıllardır ilk defa tabiri caizse bir seferberlik kavramıyla İstanbul'un bu manevi tarafını koruyan, kollayan ve onaran ve geleceğe dair sürdürülebilir bir biçimde taşımaya gayret eden bir büyük çalışmanın içerisindeyiz. Restorasyonu yaptığımız alanlarda sadece bir alanı, bir mekanı, bir türbeyi değil, aynı zamanda yakın çevresini de ele alıyoruz. Oraya gittiğimizde sokağını, meydanını ele alıyoruz ve tabiri caizse yine bu şehrin hak ettiği bir biçimde tarihi kentsel merkezlerin de şehrimize kazandırılması için adımlar atıyoruz. Haydar Mahallesi de bu alanlardan bir tanesi. Tarihi Osmanlı Mahallesi ve meydanının mahalle yaşamı içerisindeki Seyyid-i Velayet ve Asude Hanım türbelerinin birbiriyle tabiri caizse konuşması, komşuluğundaki park yoluna kurulan pazar alanı ve kamusal karakteri yüksek bir merkeze dönüşmesi en büyük arzumuz. Bu bağlamda bir değişimin adımlarını bu güzel alanda yapıyoruz. Biz nasıl ki on altı milyon İstanbulluya ayırt etmeksizin hizmet ediyoruz ve bu karakterle herkese aynı mesafede da, tavır alıyor, davranışta bulunuyoruz, eşit hizmet sunuyorsak, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bu dönemde bence kazandığı ve uzun yıllar hizmet edecek olan ibb Miras ekibi de tüm kültürel miraslarımıza eşit özeni ve önemi vermeye de gayret ediyor. İstanbul'u geçmişten gelen tüm güzellikleri ve değerleriyle geleceğe taşımak istiyoruz. Restorasyonunu tamamladığımız Seyyid-i Velayet ve Asude Hanım türbeleri de ne yazık ki hak ettiği pozisyonda, durumda değildi. Korunmaya muhtaç durumda kalmış kültür varlıklarımız arasındaydı. ibb Miras ekibimiz uzun yıllardır bakımsız ve korunaksız kalmış bu gerçekten harabe halindeki Süreçlerini ele aldılar, hızlıca harekete geçtiler ve yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde Seyyid-i Velayet ve Asude Hanım türbelerinde restorasyon ve çevre düzenlemesi işine başladılar. İlk zamanlarında beni de davet ettiler ve geldim. Gerçekten gördüğüm manzara beni çok ama çok üzdü. Bizler eğer geçmişimize ve gerçekten bizi bugünlere taşıyan ve de örnek aldığımızda aslında yirmi birinci yüzyılda dahi, gelecek yüzyıllarda dahi felsefesiyle bize yol gösterecek, yoldaş olacak, ışık tutacak güzel insanların bu manevi alanlarının bu şekilde kalması beni derinden üzdü. Kısa sürede arkadaşlarımız çalışmalarını tamamladılar. Böylece ikinci Beyazıt'ın süt annesi Asude Hanım Sultan'ın ve Aşık Paşa, Aşık Paşazade'nin ölümünden sonra tekkenin şeyhliğini üstlenen Seyyid-i Velayet'in türbelerini değerlerine yaraşır bir görünüm kazanmış haliyle bugünkü durumuna getirdik. Az önce Mahir Polat arkadaşım da bahsetti. Kubbesinden kapı bahçe, kapı pencerelerine, duvarlarından kalem işlerine ve o güzel yeşil alanın içerisinde korunmaya muhtaç, yıkılmış durumdaki önemli mezarların tekrar tamiri onarımıyla bugün çok özel bir konuma taşınmış oldu. Yine hazirelerinde tarihi mezarlardaki bu temizlik ve koruma çalışmasıyla şu anda bilinir hale geldi buradaki olan şahsiyetler, kişiler. Hayder Mahallesi tarihi açıdan çok değerli ve kıymetli bir mahallemiz. Belediyemiz olarak hayata geçirdiğimiz bu çalışmalarla mahallemize ve yakın çevresine değer katmanın mutluluğunu taşıyorum. Aynı zamanda az önce de arkadaşlarıma söyledim. Zaten bir çalışmayı başlattılar. Bu çalışmayı daha özenli bir biçimde buradaki şahsiyetlerin de kişiliğini, hizmetlerini ve bağlantılarıyla aslında tarihimizdeki ta Anadolu Selçuklu döneminden, Osmanlı'nın ilk kuruluşundan, Osmanlı İmparatorluğu sürecinden bugüne gelen süreçte aslında nasıl bir öneme sahip olduğunu, bu güzel topraklarda nasıl güzel hizmetlere vesile olduklarını anlatan bir küçük çalışmayı kitaba çevirmelerini ve hatta burada hizmet eden imamlarımızın, görevlilerimizin buraya gelen konukların aslında nasıl bir yere girdiklerinde onlara hissettirecek o eseri onlara takdim etmelerinin şehrin daha iyi tanınmasına sebep olacağını düşünüyorum. Burada Çok değerli hanımefendileri, beyefendileri, buranın sahiplerini görüyorum. Ve aynı zamanda buranın <clears throat> bundan sonraki gelecekteki sahipleri olan sevgili çocukları da görüyorum. Evet, o güzel yürekli ve güçlü iradesi olan bu güzel çocuklarımızın da burayı o eserlerden öğrenmelerini elbette arzu ediyorum. Öğrenen, bilgiyle donanan, akılla ve bilimle geleceğe bakan her çoluğumuz, çocuğumuz inanın ki vicdanlı bir biçimde geçmişine de en kuvvetli bir şekilde sahip çıkacak nesiller olacaktır. Körü körüne değil, hurafelerle değil, sağdan soldan işittikleriyle değil, gerçek kaynaklarından elde ettikleri verilerle hareket ettiklerinde çok sağlıklı bir nesil yetiştireceğimizden hiç kuşkumuz yok. Bu vesileyle bizi bugün burada yalnız bırakmayan güzel kızlarımıza ve oğullarımıza, o güzel çocuklarımıza yarın e, özel kitap kamyonumuzu yollayacağız. Onlara yazlık güzel kitaplar, hediyeler takdim edeceğiz ki buraya ve çevresine daha güzel baksınlar, daha duyarlı çocuklar ve gençler olsunlar. Öyle değil mi? Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul'un sahip olduğu kültürel miraslarımıza, tarihi zenginliklerimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Çılgın proje kavramı değişmiştir. Çılgın proje kavramı bu şehrin ve bu ülkenin öncelikli olarak insanına hizmet etmek demektir. Maneviyatına hizmet etmek demektir. Daha bilgili, akılla, bilimle geleceğe yürüme noktasında o güzel nesil çocuklarımızın ve gençlerimizin önünü açmak demektir. Bence burada bugün işte o güzel projelerden bir tanesini hayata geçirmenin onurunu ve gururunu yaşıyorum. Emeği geçen, bugüne kadar korunmasına vesile olan mahalle sakinlerimizden, burada, burada emek harcayan çalışma arkadaşlarıma, emekçilere, yöneticilerimize hepsine minnet duygularımı iletiyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet. Tamam.
Efendim şimdi Sayın Hüseyin Düz hocamız merhum ve merhumelerin ruhu şerifine Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirecek. Ardından duamızı yapacağız. Sayın hocam buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله ولم يخش إلا الله فعسى أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم.
Tahir Ağa Camii uzman e, İmam Hatibi Muhammed Hatip Hoca dua, dua için sizi bekliyoruz hocam, buyurun.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin. Bizleri İslam'la şereflendiren Yüce Mevlamıza hamdü senalar olsun. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, bizlere İslamiyet'in güzelliklerine ulaştıran başta sahabe-i kiram olmak üzere bütün ecdadımıza, din büyüklerimize, bahusus etrafımızda medfun bulunan Seyyid Velayet Hazretleri, Salahaddin-i Uşşaki Hazretleri, Es'ad Dede Hazretleri, Seyyid Mehmet Tahir'a ve Asude Hatun Hazretlerine İlahi Ya Rabbi salatu selam eyle. Bizlere bu emanetleri tevdi eden, bugüne kadar ulaşmasına vesile olan ve bundan sonraki nesillere aktarılmasında, ulaşmasında emeği geçen işçilerimizden, mühendislerimizden, müdürlerimizden, hulasa bütün hizmetleri dokunan kardeşlerimizin ilahi ya Rabbi ihlaslı hayırlı amellerimizi makbul eyle. Hoca Efendi'nin okumuş olduğu ayeti kerimedeki Allah'ın ipine yani Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılınız, tefrikaya ayrılığa düşmeyiniz ayeti kerimesinin hükmüne tabi olarak birlik beraberlik içerisinde tefrikaya düşmeden hizmetlerimizi daim eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, Bu eserlere, buralarda bu eserlerin yaşatılmasında, bizden sonraki nesillere aktarılmasında emeği geçen, çalışan kardeşlerimizi bu eserleri bizden sonraki nesillere aktarılmasında onlara dirayet, onlara ihlas, samimiyet, senin rızanı gözetecek İlahi ya Rabbi düşünce ve ameller, niyetler nasip eyle. İlahi ya Rabbi, bizlere, ehli İslam'a, bütün yeryüzündeki kardeşlerimize birlik, beraberlik, her türlü afetlerden, her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan emin ve muhafaza eyle. Memleketimizi, bütün ehli İslam'ın memleketlerini görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden sen koru muhafaza eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Etrafımızda medfun bulunan bütün zevat-ı kiramların ruhlarına El Fatiha. Size de sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Şimdi Asude Hanım Türbesi'nde ve ardından